Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz bin T L'ye her şey dahil A M D'li oyuncu sistemi toplamak için İtopya sitesindeyiz. Videoya geçmeden önce şunu belirteyim. Fikirlerinizi merak etmiyorum. Fikirlerinizi kendine saklayın. Yorumlar bölümünde belirtmeyin. Bu konu hakkında bir önceki videomda detaylı konuşmuştum. O videoyu izlemek istiyorsanız köşedeki çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Lafı uzatmadan, e, sistemimize geçelim. Gösterilecek çok parçamız var. İlk parçamız olan ekran kartımıza başlayalım. Ekran kartımız Gigabyte'ın Radeon R X beş bin altı yüz X T WindForce O C altı gigabayt G D D R altı yüz doksan iki bit ekran kartı. Çift fanlı bir model. Gördüğünüz gibi. Arkasında portlarına bakalım. Ee, üç display, bir tane H D M I var ve fiyatı iki bin sekiz yüz doksan dokuz lira ve bu indirimde arkadaşlar. Bu fiyata son on sekiz adet ürün kalmış. Ee, çabuk olursanız, e, ya da bu şekilde indirimleri takip ederseniz, e, daha ucuza sistemi toplayabiliyorsunuz. Bu altı saat diyor ama bu dün de indirimdeydi. Bugün de indirimde. iki üç gün önce de indirimdeydi. Yani bayağıdır indirimde bu ekran kartı. E, aynı şekilde M S I'nin de bir modeli indirimde. Ona da bakabilirsiniz. E, yani bu şekilde indirimi takip ederseniz gerçekten daha ucuza getirebiliyorsunuz sistemi. İşlemcimiz olarak A M D'nin Ryzen beş üç bin beş yüz işlemcisi bin dört yüz doksan bir lira. Yani bu işlemci hakkında, e, ne konuşabilirim ki? Herkes biliyor yani. Stok soğutucusu da, stok soğutucusu da içerisinde geliyor. Ee, anakartımızdan devam edelim. Anakartımız Gigabyte B dört yüz elli M S H iki S iki H pardon. üç bin altı yüz megahertz'e kadar, e, RAM desteği var. Çift RAM slotu var. Biz ikisini de dolduracağız. sekiz sekiz on altı RAM taktık. E, arka portlarını da bu şekilde göstereyim. Gayet yeterli port sayısı var. H D M I ve D V I V G A çıkışları var. İnternet çıkışı var. Girişi pardon, artık her neyse. D D R dört ve A M dört soketli, e, anakartımız. Bir sonraki parçamız G-Skill'den bahsedeyim. Bunu da herhalde üç dört sistem tavsiyesi olduğu öneriyorum. Çünkü, e, şekli şemali gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani sistemde gerçekten çok şık duruyor. Fiyatı da uygun. üç bin megahertz'lik on altı gigabaytlık C L on altı gecikme değerine sahip dual kit RAM'ler. Em, kasamızdan devam edelim. Kasamız Corsair Carbide Series Spec sıfır beş. Al, içerisinde altı yüz elli watt seksen plus'lık, e, güç kaynağıyla geliyor. Bunu da bayağıdır tavsiye etmiyordum. Özlemişim bunu tavsiye etmeyi. İçerisinde bir adet yüz yirmi milimlik fan geliyormuş ve fiyatı yedi yüz altmış lira. İçerisindeki, e, güç kaynağı bence gayet kaliteli. Yani Corsair sonuçta ne kadar kötü bir güç kaynağı olabilir ki? Hmm, S S D'mizden devam edelim. S S D'miz SanDisk'in dört yüz elli gigabayt S S D Plus SATA üç sıfır iki buçuk inç boyutunda S S D'si. beş yüz otuz beş megabayt okuma, dört yüz kırk beş megabayt yazma hızına sahip. Bu benim S S D'min markası. E, beş yıl oldu herhalde. dört buçuk beş yıl olacak neredeyse. Kullanıyorum, hiçbir sıkıntısı da yok yani hiç. Format bile atmadım neredeyse dört yıldır doğru düzgün. E, sıkıntısız kullanıyorum. Ne bir kasma, ne bir donma, ne bir takılma, geç açılma, yavaş kapanma, hiçbir sıkıntı çıkartmadı.
Ee, monitörümüze geçelim. Monitörümüz L G'nin yirmi üç nokta altı inç boyutunda. E, tam ürün kodu burada yazıyor. yüz kırk dört hertzlik bir milisaniye, iki tane H D M I çıkışlı, DisplayPort'lu, FreeSync destekli gaming monitörü. FreeSync destek bizim ekran kartımızda A M D kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bence arka görüntüsü, e, şu ayağının yapısı, e, gayet güzel. Yalnız birazcık sanki çerçeveleri günümüz, e, oyuncu monitörlerine göre birazcık fazla kalın ama yani o da çok dert edecek bir şey değil. Sonuçta bin yüz doksan dokuz lira. E, ya, ya bin yüz doksan dokuz liraya böyle özellikli bir monitör gayet iyi. Şoka gelen bin iki yüz lira Rampage'in monitörü de gayet iyiydi. E, onu keşke tavsiye etseydim kaçırmadan. Onunla bir sistem toplasaydım ama belki şokta bitmiştir artık, bilmiyorum. E, klavye mouse'umuz olarak ise Thermaltake'in T T eSport Challenger Türkçe R G B mekanik hisli gaming klavye mouse seti. iki yüz altmış liraya ışıklı mışıklı, yani Thermaltake markalı, e, güzel bir klavye mouse. Kullanıcı yorumlarını da burada okuyabilirsiniz. Bir ürünü alırken, e, dikkat alacağınız bence en önemli şeylerin bir tanesi kullanıcı yorumları olsun. E, bakalım şöyle bir sistemde başka diyeceğimiz bir parça kalmadı. Şunu da söyleyeyim. E, oyun testlerini, sistemin özelliklerini giriyorum YouTube'a. Ortalama F P S'ini ve hangi ayarlarda verdiğine bakıyorum. Size o şekilde söylüyorum. Kafadan sallama F P S değerleri değildir. E, şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Haydi oyun testlerine geçelim. Topladığımız sistem Metro Exodus'ta bin seksen p'de Extreme ayarlarda ortalama olarak seksen dört F P S verdi. Topladığımız sistem G T A beşte bin seksen p'de Ultra ayarlarda ortalama olarak yüz yirmi iki F P S verdi. Topladığımız sistem Fortnite'da bin seksen p'de en üst ayarlarda ortalama olarak yüz F P S verdi. Topladığımız sistem Red Dead Redemption ikide bin seksen p'de Ultra ayarlarda ortalama olarak altmış üç F P S verdi. Topladığımız sistem C S G O'da bin seksen p'de en üst ayarlarda ortalama olarak iki yüz yirmi beş F P S verdi. Topladığımız sistem Battlefield beşte Ultra ayarlarda bin seksen p'de ortalama olarak yüz altı F P S verdi. Oyun performans testlerini de izlediğimize göre, e, videoyu yavaştan sonlandırabiliriz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu sistemde herhangi bir hard disk yok ve fiyatı sekiz bin iki yüz elli dört T L. İsteyenler bir terabayt hard disk ekleyebilir. Yani bir terabayt hard disk eklersen ortalama olarak fiyat sekiz buçuğa, e, çıkabilir rahatlıkla. E, bu sistem hakkında diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.